Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. <clears throat> Dördüncü, düzeltiyorum, 10. Yasama yılının, 10. Yasama döneminin 4. yılı denetim oturumu bakımından bugün bitiyor. Geriye pazartesi günü bir yasama günü kalıyor ve ardından anayasal emir olan 1 Ekim'e kadar sürecek yasama faaliyetlerinin durduğu dönem başlıyor. Dolayısıyla hükümetin karnesinin yazıldığı bir dönemde elbette meclisin karnesinin de yazılmasına ihtiyaç vardır. Bu görevi de ben yerine getirmek arzusundayım. Elimde bugünkü oturum için Meclis Başkanlığı tarafından yayınlanmış davetiye vardır. Bilmeyenler için göstermek istiyorum. Şöyle diyor: Sayın Milletvekilleri, Cumhuriyet Meclisi'nin aşağıda belirtilen gün ve saatte belirtilen gündemle yapacağı birleşime katılmanızı rica ederim diye yazılmış bir metindir. Ve bu metin içerisinde gündemdeki konular yer alıyor. Bu konular arasında bugün itibarıyla sadece güncel konuşma isteklerine yer verileceği ve ardından konuşmaların ardından da sorular kısmına geçileceği ifade edilir. 10. yasama dönemi bu meclisin itibarının en fazla hırpalandığı, zedelendiği ve hatta maalesef yok edildiği dönem olarak bu ülkenin siyasi tarihine geçmiş vaziyettedir. Halihazırda geçmiştir. Çünkü önümdeki davetiyede 4 adet sözlü sorunun geçmiş birleşimlerde sorulduğu ve yanıtsız kaldığı yazmaktadır. Ama ondan daha önemlisi yazılı olarak sorulduğu halde süresi içerisinde cevaplanmadığı için sözlü soruya dönüşen tamı tamına 29 soru vardır. Milletvekilleri farklı tarihlerde hükümetin yanıtlamasını talep ettikleri 29 soruyu sormuşlar. Usulüne uygun bir biçimde meclis başkanlığına vermişler. Meclis başkanlığı usulüne uygun olarak süresi içerisinde bu soruları hükümet makamlarına aktarmış ve bu sorular maalesef uzay boşluğunda kaybolmuş. Ve yanıtları hala ortada yok. Şimdi eğer bu ülkede anayasal emirse, ona bağlı çıkan yasalarda da aynı emir tekrarlanmışsa ve yazılı olan sorulara süresi içerisinde yanıt verilmesi bir zorunluluksa ve bu meclis maalesef bu hakkın kullanılmasının ortadan kaldırıldığı bir mekana dönüştürülüyorsa, o zaman 10. yasama döneminin 4. yılı bir utanç abidesi olarak kayıtlara geçmek durumundadır. Ben bunu söylemek için bugün bu söz talebini yaptım. Bakınız, Sorulan sorular arasında örneğin hükümet tarafından verilen T ve Z izinlerine ilişkin olanlar vardır. Birden çok soru vardır. Çünkü hükümet ayranı her kabardığında T ve Z izinleri dağıtarak bu ülkedeki ulaşım sektörünün yapısını bozacak hamlelerden hiç geri durmamıştı. Sorular arasında 2022 yılından kalma örneğin özel jet izni, pandemi günlerinde uçakların uçmadığı, gemilerin yüzmediği dönemde bu ülkeye özel bir jetin inişiyle ilgili soruşturma sürecinde ne aşamaya gelindiğine ilişkin soru vardır. Deyim yerindeyse bu artık tarihi eser olarak müzeye kaldırılması gereken bir mevzudur herhalde. Çünkü bugünlerde içi kaynayan bir kazana dönüşen Polis Genel Müdürlüğü de bu konuda kamuoyunu tatmin edecek herhangi bir açıklama veya sürecin ilerlediğine dair bir işaret ortaya koymamıştır. Yine sorulan sorular arasında 24 Ocak 2022'den sonra verilen yurttaşlıklarla ilgili bir soru vardır. Dün bu meclis maalesef utanılması gereken bir gün daha yaşadı ve bu kürsüde tam da benim durduğum yerde duran İçişleri Bakanı ne ülkedeki nüfusa ilişkin, ne yurttaş sayısına ilişkin, ne izinli olarak bu ülkede bulunan yabancılara ilişkin hiçbir soru sormadı. Dahası dünün rolü bu sorularla sanki ilk kez karşılaşmış gibi çaylak rolü yapmaktı. Dursun Oğuz'dan bahsediyorum. Yine sorular arasında 24 Ocak 2022 tarihinden itibaren bakanlıklara yapılan sınavsız ve münhalsiz istihdamlara ilişkin bir soru vardır. Eğer hükümet kendi icraatlarından eminse, dahası alnı ak, yüzü paksa bu sorulan sorulara yanıt verecek cesareti ortaya koyardı. Bırakınız yazılı yanıt vermeyi, sözlü yanıt verecek cesaret bile maalesef yok. Yine sorular arasında 2023 yılından kalma bir soru, ülkedeki vatandaş sayısını soruyor. Bunu milletvekilleri soruyor. Bunu herhangi bir yurttaşın hiçbir zahmete katlanmadan öğrenebileceği bir bilgi olarak görmek gerekirken milletvekillerinin bu konuda sorduğu yazılı sorulara yanıt vermekten kaçan ve nöbetçi bakanların insafına sığınan bir hükümetle, dahası hükümet bloğunun temsil edildiği bir meclisle karşı karşıyayız. Yine 2023 yılından kalma bir soru, bakanlık onayı ile verilen vatandaşlıklarla alakalıdır. Bir diğer soru yine 2023 yılından kalma, üçlü kararname ile yapılan atamalar ve görevden almalarla alakalıdır.
Bir diğer soru yine 2023 yılından kalma Cumhurbaşkanlığındaki ve Başbakanlıktaki danışmanlara ilişkin bir sorudur. Bu istismar edilen bir konudur. Bakınız örnek, benden önce konuşan Sayın Lefkoşa Milletvekili Devrim Barçın'ın Cumhurbaşkanlığındaki turizm danışmanı ve bu bağlamda danışmanlara ilişkin verdiği örnekler ve bilgiler. Yine 2024 yılından kalma 28 Aralık 2023 tarihinde verilen T izinlerine ilişkin çok spesifik bir soru. Tarih ifade edilerek sorulmuş bir soru maalesef yanıt beklemektedir. Yine dün gündeme geldiği Dursun Oğuz İçişleri Bakanı sıfatını taşıyor ama belli ki hiçbir şeye bakmıyor. Bu ülkede verilen tabanca izinleriyle alakalı bir sorunun muhatabıydı kendisi. Bu sorunun cevabını Başbakan'a verdiğini ama Başbakan'ın bu cevabı meclise iletmediğini ifade edecek kadar da tırnak içinde söylüyorum, düzeltiyorum, tırnak içinde söylemiyorum. Altını kalın bir şekilde çiziyorum. Kaypak bir tavırla konuya yaklaşıyor. Bu anlaşılabilir bir şey değildir. Yine 2024 yılından kalma çalışma izinli, öğrenci izinli, iş kurma izinli ve diğer izinler bağlamında bu ülkede ikamet edenlere ilişkin bir soru vardır. Bu da yanıtlanması bizce çok kolay bir sorudur. Bu ülkede herkes bilişim hizmetlerinin, bilişim altyapısının olması gereken yerde olmadığını söyleyerek bu sorulara yanıt verilemeyeceğine dair bazı laflar ediyor ama yani benim bile bildiğim en azından işletim sistemlerinden Windows ortaya çıktığı günden beridir Excel üzerinde bu tür basit kayıtları tutmak bile mümkündür ama maalesef yanıt alamıyoruz. Yine 2025 yılında Sayın Filiz Besim'in sormuş olduğu yurt içi ve yurt dışına yapılan hasta sevkleriyle ilişkin bir soru. Bununla ilgili de bir yanıt yok. Biz bütçede sevklerle ilgili sürekli olarak rakamların arttığını görüyoruz. Sağlık Bakanı sevklerin önlenmesiyle ilişkili bazı marifetlerini bize deyim yerindeyse havuç gibi yutturmaya çalışıyor. Ama bu sorunun muhtemelen silsile içerisinde yer aldığını bildiği için de az önce salonu terk etmeyi tercih ediyor. Yine <clears throat> bu 29 soru içerisinde hemşire nakilleri vardır. Yeni Erenköy'deki kaymakamlık binasının akıbeti vardır. Varoğlu vardır. Şimdi milletvekillerinin 2022 yılında oluşan 10. dönem yasama meclisinin eğer sorularının hiçbirinin cevap almadığı, cevaplanmadığı bir yerse bu meclis, mekanını değiştirseniz, koltuğunu boyasanız, masasını yeniden yapsanız ne olur, yapmasanız ne olur?
Eğer bu meclis fonksiyonlarını tam olarak eksiksiz bir biçimde yerine getirebilecek bir mesai düzenini kurumsallaştıramıyorsa, o zaman bu meclisten çıkma hükümete güven nasıl duyulur? Bunu anlamanın imkanı yoktur. Bakınız, bu meclis yasama döneminin, düzeltiyorum, yasama yılının daha başında korkunç bir fiyaskoyla yıla merhaba dedi. Anımsayınız lütfen, 3. yıla girerken bir meclis başkanlığı değişimi yaşanmak durumundaydı. Unutmak isteriz, unutabilsek keşke. Meclis başkanı seçimiyle ilgili yaşadığımız rezaletler yurttaşın gözünde, siyasetinde, meclisinde, milletvekilliği sıfatında iki paralık olmasına sebebiyet verdi. Şimdi böylesine kötü bir referansla ilerleyen yasama sürecinde bu imajı toparlamak için ne yaparsınız? Görevinize dört elle sarılırsınız. Biz meclis başkanını defalarca uyardık. Sayın Meclis Başkan Yardımcısı şu anda oturumu yönetmektedir. Deyim yerindeyse kapatma görevini üstlendiği her oturumda bu konuda nöbetçi bakanlara deyim yerindeyse ev ödevi verdi. Sonuç 0'a 0, elde var 0. Artık soru sormaz hale gelen milletvekilleriyiz biz. Neden? Çünkü sorduğumuz hiçbir soru karşılığını bulmuyor. Yanıtlanacak cesaret ortaya konmuyor. Yanıtlandığı zaman tutanak altındadır meclis toplantıları ve yanıtlandığı zaman neyle karşılaşıyoruz? Gerçek olmayan bilgilerle karşılaşıyoruz. Kibar olsun diye öyle söyledim. Yalan biraz incitici, biraz yaralayıcı bir etki üretiyor. Dolayısıyla ben doğru olmayan bilgilerle karşılanıyoruz diye ifade etmek durumundayım. Örneğin az önce Sayın Çavuşoğlu'nun Ulusal Birlik Partisi Mağusa İlçe Başkanı'na tırnak içinde kamu yararı gözetilerek asla verilemeyecek bir arazinin verilmiş olmasına dair anlattığı hikaye. Özünde ne vardı arkadaşlar? Özünde bu toplumu, çok özür dilerim hocam, özünde bu toplumu çok derinden yararlayan bir mevzunun istismarı vardı. Çünkü şampiyon melekler anısına yapılacak okulun yapılabilmesi için arazinin ari hale gelmesi gerekiyordu. O arazinin ari hale gelebilmesi için de içinden çıkarılan ilçe başkanına verilen araziyi siz kamu yararı diye anlattınız bize az önce. Diğerleri için de aynı şeyi söylüyorum. Diğerlerine de keşke anayasanın 159. maddesi tahtında yasaklanmış arazilerden verseydiniz. Niye bir fark gözettiniz? Niye onları sanayi bölgesine hapsettiniz? Keşke onlara da anayasanın 159. maddesi altında sadece ve sadece kamu yararı gözetilerek verilecek olan arazilerden verseydiniz ve diyeydiniz ki biz şampiyon melekler anısına yapılacak okul için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadık. Bu insanları biz anayasanın 159. maddesi tahtında sayılan arazilerle tazmin ettik ve bu bir kamu yararıdır çünkü şampiyon melekler söz konusuydu.
Kusura bakmayın, bu tam bir istismardı. Ve sizin bu konuda iş yapma biçiminiz meclisteki hareket tarzınızla doğrulanmaktadır. Bu meclise gönderdiğiniz yasalarla doğrulanmaktadır. Bu mecliste insana dair yürüttüğümüz tartışmalar karşısındaki duyarsız tavırlarınızla doğrulanmaktadır. Dolayısıyla Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, maalesef ve maalesef 10. dönem 4. yasama yılı bizim gurur duyacağımız bir dönem olarak kayıtlara geçmedi. Ve bu mecliste siyasetin de mesainin de itibarının her geçen gün biraz daha azalmasının artık önü alınamaz durumdadır. Bunun önünü almak için bir tek şeye ihtiyaç vardır. Cesaretle seçime gidecek kararı üretmek. Onun dışında hiçbir şey bu itibar erozyonunu durdurabilecek durumda değildir. Bu meclisin artık yenilenmesi lazım. Ne sizin yasaya, teamüllere, anayasaya uygun iş yapma motivasyonunuz kalmıştır, ne de bizim size doğruyu gösterebilecek kabiliyetimiz. Çünkü siz doğruyu görmeye gözlerinizi, kulaklarınızı tamamen kapatmış vaziyettesiniz. Sizi her gün olduğunuz yerde bir gün daha tutabilecek her ne manevra varsa onu düşünerek günlerinizi geçirmektesiniz. Dolayısıyla benim en ciddi beklentim 1 Temmuz 1 Ekim arasında bu meclisin kapalı olma zorunluluğunun, en azından bu meclisin yenilenme zorunluluğunun açığa çıkmasını sağlayacak bir dönem olarak yaşanması. Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak bu konuda elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız. 10. dönem 5. yasama yılı başlarken bu artık son diyebileceğimiz bir noktaya erişebilmek için var gücümüzle ve yurttaşlarımızla el ele kol kola çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü maalesef hem hükümetin hem de meclisin karnesi sınıfı geçecek düzeyde değildir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.